AK Parti Milletvekili Orhan Kırcalı, Samsun'da bir dizi ziyarette bulundu.
Samsun Şube Başkanı Mustafa Karabiber, aynı zamanda Samsun Valiliği Protokol Şube
Evet.
Memur Sen Samsun İl Temsilciliğini ziyaret eden Milletvekili Kırcalı, mevcut anayasanın toplumla bütünleşemediğini söyledi.
Anayasayı belki mevcut anayasayı yüzlerce defa okudum, neredeyse ezberledik. Ama bir şey eksik. Yani onu okurken veyahut da bir maddesine bakarken halkla bütünleşemediğini görüyorsunuz. Yani anayasada yasakçı bir zihniyet olmaması gerekir. Anayasa, Başbakanımızın da ifade ettiği gibi ana gibi herkesi, toplumun her kesimini kucaklayıcı nitelikte olması gerekir. İnşallah yeni yapılacak olan anayasada da bu gerçekleştirilecek. Toplumu kucaklayan, toplumun her ferdini kucaklayan ve her ferdin de kendisini anayasanın içerisinde bulan bir anayasa gerçekleştirecek Allah'ın izniyle. Bu dönem içerisinde yapılacak.
Memur Sen İl Temsilcisi Necdet Güneysu ise Memur Sen olarak sendikal anlayışı değiştirdiklerini belirtti.
Üyemiz var, bize üye olanlar var. Burada tabii biz şunu için çok mücadele verdik. Bu ülkede sendika denin de siz de biliyorsunuz, kamu sendikacılığı ilk kurulduğunda 92 yıllarında ya kardeşim 82, 80 öncesine mi döneceğiz? Nedir bu işçi sendikaları sokakta siyaset yapıyordu, bilmem nedir, şudur budur, sendika caiz midir değil midir derken biz gerçekten memur sen olarak Türkiye'de sendikal anlayışı değiştirdik.